Aylin Hanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Burak Bey'le ve Hande Hanım'la güzel bir kutlama gerçekleştirdiniz galiba.
Evet ve sevdiğimiz bir sürü dostumuz.
Yukarıda ne gibi hediyeler geldi? Öncelikle onları soralım.
Vallahi hiç bakmadım.
Aa, <laughs> Euro ve dolar hediye etti.
Hande, Hande, <laughs> Hande her zamanki gibi pırlantamı getirmiş kuzum.
<laughs>
O kadar dedim getirme bu pahalılıkta diye ama dayanamıyor. <laughs> Çok seviyor beni ondan. <laughs> Oh kurban olurum.
Aşkıma dokunuyor çünkü şeyler yani.
Altın takamıyorum ben.
İmitasyon takamıyor.
Altın takamıyorum. <laughs> Bir tek pırlanta alerji yapmıyor bana.
<laughs> Altın.
<laughs>
Bu arada çok şıksınız. Doğum gününe özel bir stil galiba.
Çok teşekkür ederim. Ya öyle <laughs> kilo almış stili bu. <laughs> Aramızda bu ailenin en fiti Hande her zamanki gibi. Biz arada takılıyoruz.
Yok canım, ben şu anda öyleyim de sen de zaman zaman şimdi zaman
Bak bak <laughs> zaman zaman arada bir.
Hande kuvvetli.
zaman alıyor alıyor.
Hande'nin bir on, e, bir on beş senesi var diyorlar da Hande'nin bir elli senesi var, ben sana söyleyeyim ya.
Var var.
Maşallah var.
Aa, aa, teşekkür ederim, çok sağ ol bir tanem ya.
Var. Allah'a şükür.
Peki nasıl geçti yukarıda kutlamalar?
Müthiş iltifatlar.
Devam edecek mi buradan sonra?
Daha devam, daha yeni başladık.
Yani.
Yok daha buradan sonra etmeyiz herhalde ya.
Bir yere gitmeyiz, buradayız.
Burada.
Peki ne dilediniz doğum gününüzde?
Arkadaşımızın mekanı zaten.
Çok şey diledim ya, saymakla bitmez şimdi. <laughs>
Geçen sene pandemiden dolayı galiba kutlayamadık dostlarla birlikte.
İki yıldır falan, yok biz yine beraber Hande ile hep kutluyoruz da biz gece on iki oldum bir kere kapıyı çalıyoruz. Ben Hande'nin bahçesinden giriyorum, biz düşüyoruz falan.
Aynen.
Hande'nin ödü kopuyor. Biz mutlaka gece on ikide birbirimize bir gidiyoruz. Ama bu sene tabii biraz daha rahat olduğumuz için çıktık. Güzel de bir doğum günü oldu. Öyle.
Peki Hande Hanım, e, her gün gündem olmaya devam ediyorsunuz.
Herhalde. <laughs>
Gözünüzün kenarındaki boşluk, çukur, gamze mi artık bilmiyoruz. Bant yapıştırmışsınız.
<laughs> Gamzeniz bile güzel filan.
Sosyal medyada çok konuşuldu.
<laughs> Aa, gerçekten mi? Benim hakkımda mı konuşuyorlar?
Evet.
E konuşsunlar vallahi, ne yapalım?
O yeni imaj.
Ben çalışıyorum. <laughs> Yapıyoruz bir şeyler arkadaşlar yani şimdi zamanı durdurmak o kadar da kolay değil. Yer çekimiyle savaştayım gördüğünüz gibi ama savaşı kazandım. O bantlar bir haftaya çıkıyor. Çok fazla şey yapmayın yani.
O bir şey değil ki.
<laughs> Dert olmasın size.
Bir şey değil o. Yani çok önemli bir şey değil.
Sosyal medya, üzülmeyin benim için. Burak'cığım, Burak biliyorsunuz dünyaca ünlü bir parça yaptı. İnanılmaz başarılı bir iş yaptı ve hakikaten keşke o parçayı ben <laughs> söylesem.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben ayağımın tozuyla geldim. Evet, Hande ile zaten hep hayalimizdi yabancı bir şarkı yapalım diye ama
Keşke ben dedim.
Aynen.
Hande kendi seçimini yaptı, Türkçe yapmaya devam ediyor falan demiş. Neyse,
Aa,
Peki birlikte bir proje gelir mi?
yabancı bir şey yapacağız.
yapacağız, yapacağız.
Yo, istiyoruz zaten, istiyoruz.
Biz yukarıda şöyle bir karar verdik.
Sohbet ettik.
Berksan, Hande, ben, Kayhan kim vardı?
<laughs> beş altı kişi bir...
Ben, Mişa, beş altı kişi düet yapıyoruz. Yakında çok en son <laughs> en sonu sürpriz oldu.
Şarkının adı?
Bunu yapıp piyasayı bitireceğiz.
Öyle bir projemiz var arkadaşlar.
<laughs>
Yo yo, bence bence artık
Piyasayı bitirip kendimizi de bitiriyoruz. Ayağımızı sıkıp gidiyoruz biz. <laughs>
ülkemizde dünyayı temsil edecek tek sanatçı varsa gerçekten Hande.
Kesinlikle öyle.
Ben ona yürekten inanıyorum.
Aa, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Zaten kendisi zamanında bu deneyimi ilk yapan insanlardan bir tanesiydi. Belki öyle bir collaboration yapabiliriz. Az önce onun ee, imajını verdik.
Sen ne olur vallahi Burak'cığım.
Ben inanıyorum.
Ama ben tabii şöyle bir gerçek de var. Benim o heveslerim gerçekten bitti.
Evet, bitti. Onun farkındayım.
Çünkü ben kendi ülkemde mutluymuşum ya, onu ben fark ettim.
Tabii canım.
Evet.
Çok kıymetli yani, buradaki enerjiyi başka yerlere vermeye çalışmaya gerek yok.
Tabii ki. Tabii ki.
O yüzden kendi ülkemde çok mutluyum. Ama tabii seninle bir proje yapmak çok isterim. Çünkü sen de çok genius'sın. Sen çok yenilikçisin ve e, yurt dışında da çok başarılı devam ediyor her şeyin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben çok mutlu olurum inşallah bir gün beraber.
Güzel birliktelikler olsun. Tek temennimiz o.
İnşallah.
Ama amacımız yani Türk bayrağının bütün dünyada dalgalanması.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, ekonomi olarak ne kadar zor olsak da müzik olarak ne kadar başarılı olduğumuzu gösterebiliriz.
Gururumuzsun aynen.
Çünkü çok yetenekli arkadaşlarımız var. Özellikle destekçilerimiz var. E, çok ciddi de bir e, ekibimiz var zaten. Bunu herkes biliyor. E, sadece bir start vermemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, tabii de.
Ben vereceğim, hepsini sileceğim bunların. Az kaldı, bekle.
<laughs> Aynen yapıyor.
Bekle, geliyorum.
Aylin dediyse tamam, olay bitti artık.
Geliyorum, bunların hepsini bitireceğim. <laughs>
Hande Hanım, e, tacınız pop dünyasında
Aa,
Ben taktım.
tek olduğunuzu mu simgeliyor?
aa. Ay sen bugün bir polemik çıkaramadın.
Bana ya bana takacaklardı. Ben de dedim ki aşkım bu piyasada sana yakışıyor. Bu sende kalsın. Hep taktım.
Vay evet.
Kraliçe onurlandırılmalı. Öyle o onurunu yaşasın orada. Hadi biz gidelim, o yapsın da. <laughs>
Evet.
Şey, Aleyna Tilki'yi sorsaydık efendim. Aleyna Tilki'nin yabancı şarkı söylemesi, Amerika'ya gitmesi, olması.
Nasıl gidiyor yurt dışında? Sen oralardasın.
Yani e,
Onunla ilgili onunla ilgili Demet Akalın'ın da bir açıklaması falan vardı.
açıkçası ben ben söyleyebilirim çünkü şu anda Türkiye'de YouTube
Sizin sizin düşünceniz nedir?
Evet.
rekoru bende, Spotify rekoru bende. Açıkçası bu soruyu benim cevap vermem gerekiyor.
Şampiyon konuşuyor. Konuş şampiyon.
Ee, ben Türkiye'de çok destek veriyorum sanatçılara, özellikle yabancı işler yapan arkadaşlara çok destek veriyorum ama e, Türkiye'de çok yetenekli prodüktörler var.
<laughs>
Yani yabancı şarkı yapan prodüktörler var. Hani çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. E, buradaki prodüktörle yabancı işler de yapılabilir. Çünkü Türkiye tanıması gerekiyor sound'u. Sound'u tanımayan bir sanatçıyla şarkı yaptığı için çok daha fazla yerlere gelemeyebilir. Onun için e, Aleyna'ya önerim Türkiye'deki prodüktörle yabancı işler yapabilir.
Hande Hanım, siz neler düşünüyorsunuz?
Peki siz neler düşünüyorsunuz?
Ben ne söyleyeyim bak Burak bu işleri yani yurt dışıyla bağlantıyı kurup orada nasıl iş yapılması gerektiğini o biliyor. Biraz daha teknik şeyler bunlar. O yüzden e, o konuda fazla bir fikrim yok. Çünkü ben de denemedim. Yani denedim ama hani Burak kadar büyük bir başarı yakalamadım.
İlk Hande denedi. Hatta Türkiye'de gerçekten ilk Hande denedi. Ben en başında söyledim.
Ee, o yüzden hani tabii herkes başarılı olsun isterim. Ee, Aleyna da başarılı olsun. Eminim daha zaten çok iş yapacaktır. Daha yaşı çok genç.
Sizce başarılı mı şu an Aleyna Hanım?
Ya benim için önemli değil ki benim başarılı bulup, bulup bulmamam.
Siz başarılı buluyor musunuz?
Yani önemli olan yurt dışında yaptığı işin karşılık alabilmesi. Yolun başında olduğunu düşünüyorum. Yani hırs önemli bu işlerde.
Bir de ona onlar karar verecek yani.
Tutkulu olmak çok önemli. Eğer bunlar varsa eminim ki çok iyi olacaktır. Başka? Aleyna sorusu var mı? <laughs> Sen Aleyna'dan maaş mı alıyorsun bebeğim?
Bittiyse demek alın.
<laughs> Hadi teşekkür.
Okey, teşekkürler.